Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sıfır bir yaş yuvarlak bebek yelek hırka robası göstermek istiyorum. üç renk iple ben bu robayı ördüm. Şöyle şu şekilde. Bu robayla sıfır bir yaş bebekler için hırka ve yelek yapabilirsiniz. Ben bundan bir yelek yapmayı düşünüyorum. Üç rengi daha sonra alt kısmında da degrade şeklinde kullanmayı düşünüyorum. Malzemelerim üç renk. Alize markasının mor ve lila renklerinden, bir de pudra rengi Lanosa markasının Baby Dream yünü. Alize'nin her iki yünü de Alize Bebe Şekerim yünlerinden. yüzer gramlık çileler bunlar. Alize markasının yüz gramlık çilelerinde üç yüz yirmi metre yün var. Tavsiye edilen şiş numarası üç dört numara. Ben dört ile öreceğim. Lanoso markasının Baby Dream yününün yine yüz gramlık bir yünü bu. iki yüz altmış beş metre uzunluğu. Bir de tavsiye edilen dört ve beş numara şiş. Tekrar söylüyorum. dört numara misineli şiş kullanıyorum. Robamıza boyun kısmından başlıyorum. altmış ilmekle ben bu robaya başladım. üç düğme yapacağım. Sadece üst kısmında üç düğmem olacak. Aralara da iki farklı renk desenler yaptım. Bu desenlerin yapımını da ve robadaki gizli artırmaların da nasıl yapıldığını ayrıca anlatacağım. Basit şekilde altmış ilmek atıyorum. altmış ilmek attım. İpimin ucunu bir kez diğer ucuyla bağladım. Haroşa örgü örüyorum ve kenarlarını tırtıkla götüreceğim. İlk ilmekten itibaren ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren düz örgü yapıyorum.
Sıra sonuna geldim. Son iki ilmeğim. Onları da düz örerek sıramı tamamlıyorum. İlk sıramı tamamladım. Şimdi normalde burası benim örgümün arka yüzü. Burası ise ön yüzü. Ancak haroşa örgülerde ben bu tırtık oluşan arka yüzü ön yüz olarak kabul ediyorum. Bu yüzden bundan sonra bu tarafını bizim örgümüzün ön yüzü olarak ifade edeceğim. Modelimin ön yüzünde bir diş haroşam oluştu. Kenarları tırtıklı götüreceğim için yeni sıraya başlıyorum. İlk ilmeğimi ters örecekmiş gibi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Yine ikinci ilmekten itibaren düz örgü örüyorum. Sıra sonuna kadar düz örgü yapıyorum. İkinci düz sıramı da ördüm. Şimdi tekrar bakıyorum. Ön yüzde iki diş haroşam, bir, iki, arka yüzde bir diş haroşam oluştu. Ön yüzde yine bir sıra daha düz örüyorum. İlk ilmeğimi bakın kenarı tırtıklı götürebilmek için düz örecekmiş gibi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren yine düz örüyorum. Her iki taraftan hem önden hem arka yüzden düz örerek haroşa örgü yapıyorum. Yine bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Üçüncü sıramı da ördüm. Böylece hem ön yüzde bakın bir iki hem arka yüzde bir iki sıra haroşa örgüm oluştu. Şimdi arka yüzde ilik açıyorum. İlik açmak için bakın yine kenarları tırtıklı götürmek için düz örecekmiş gibi ilk ilmeği örmeden aldım. İki ilmek düz örüyorum. Toplam şişimde üç ilmeğim oldu. İpimi bir kez şişime doluyorum. Bakın arkadan öne doğru. Şimdi sıradaki iki ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Yani bir doladım, bir kestim. Ve sıra sonuna kadar yine düz örmeye devam ediyorum.
Döndüm. İlk ilmeği yine düz örecekmiş gibi örmeden aldım. Yine tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Doladım ve topladım ilmeklerin kısmına geldim. Yine aynı şekilde düz olarak doladım ilmeği de düz olarak örüyorum. Ve böylece ilik kısmını oluşturmuş oluyorum. Bakın ilik hazır. Artık ön yüzde üç, arka yüzde de üç diş haroşam oldu. Bu şekilde altı diş haroşa olana kadar devam ediyorum. Sürekli düz örgü örerek altı diş haroşa yapıyorum. Bebek robasının yaka kısmını tamamladım. Ön yüzde bir, iki, üç, dört, beş, altı diş haroşam. Arka yüzde de iki, dört, beş diş haroşam oldu. Şimdi burasını ön yüz olarak kabul etmiştik. Sıra geldi kenar ilmeklerini ayırmaya ve artırma kısmını yapmaya. Şimdi şu kenar ilmeklerini ayıracağız. Bir de orta kısmından ilk gizli artırma şeklini göstereceğim. Kenarlar için yedişer ilmek ayırıyorum. O yüzden hemen iki, dört, altı, yedi, iki kenardan yedişer ilmek sayarak işaretlerimi koyuyorum. Bu kenardan da iki, dört, altı, yedi ilmek saydım. Buraya da işaretimi koydum. Bu yedişer ilmeği sürekli haroşa öreceğim. Arada artık buradan itibaren orta kısmını ön yüzde düz örgü yapacağım. Şimdi yine kenar ilmeğimi düz örecekmiş gibi örmeden aldım. Kalan altı ilmeğimi düz örüyorum. İşaretimi aktardım. Şimdi bu aradaki ilmeklerde ilk artırmamı yapıyorum. Artırma yaparken bakın düz örgü örüyorum. İlk ilmeğimi normal ördüm. İkinci ilmeğimi yine düz ördüm. Şişimden çıkarmadım. Sağ şişimi çevirerek arka ipine battım aynı ilmeğin. Bir düz daha ördüm. Bir ilmekten iki ilmek yaptım. Yine arada bir ilmek düz ördüm. İkinci ilmeğimi bir kez düz ördüm. Şişimden çıkarmadım. Sağ şişimi arkaya aldım. İlmeğin arka ipine battım. Bir düz daha ördüm.
Yine arada bir ilmek düz ördüm. İkinci ilmeği bir kez normal düz ördüm. Şişimi arkaya aldım. Aynı ilmeğin arka ipine bakın, battım. İpimi doladım. Aynı ilmekten bir düz daha ördüm. Gizli artırma yapıyorum. Bir ilmek arayla. Arada bir ilmek düz ördüm. İkinci ilmekte bir düz, şişimi arkaya aldım. İlmeğin arka ipine battım. Bir düz daha ördüm. Bu şekilde şuradaki işarete kadar devam ediyorum. Bakın işaretime üç ilmeğim kaldı. En son tek düz örmüştüm. Burada yine aynı ilmeğin içinden gizli artırarak iki tane ördüm. Bir tek ördüm. Burada yine sırada artırmam var. Bir düz, aynı ilmeğin arka ipinden bir düz daha ördüm. Şimdi bu aradaki ilmeklere böyle baktığımızda, bakın genişlettiğimizde bir tek bir ikili, bir tek bir ikili, bir tek bir ikili, yani bir arayla sürekli artırma yaptık. Nereye kadar yaptık? Kenar yedi ilmeğe kadar, iki, dört, altı, yedi ilmeğime kadar. Bu yedi ilmekte artırma yapmıyorum. İşaretimi aktardım. Haroşa örgü yapmak üzere yedi ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıramı bitirdim, döndüm. Şimdi arka yüzde yine ilk ilmeğimi düz örecekmiş gibi örmeden aldım. Sırada işarete kadar olan altı ilmeğimi düz örüyorum. Haroşa örgümü kenarlarda devam ediyorum. Şimdi ara kısmına geldim. Ara kısmının ön yüzde düz örgü olmasını istiyorum. O yüzden arka yüzden bunları ters öreceğim. İpimi öne aldım ve bir sonraki işaretime kadar, bu kenara kadar aradaki tüm ilmekleri ters örüyorum. İşaretime geldim. İpimi arkaya aldım. Yine kenar yedi ilmeğimi haroşa olması için düz örüyorum.
İlk artırmayı yaptık. Bakın şöyle yakamızı koyalım. Robamızı. Robamız genişlemeye başladı. Kenarlar haroşa, ara düz örgü. Yine ön yüzdeyiz. Ön yüzde yine yedişer ilmeğimizi düz örgü yapıyoruz. Haroşa örgü olması için aradaki ilmekleri de düz örüyoruz. Yani tüm ilmeklerimizi düz örüyoruz. Burada artırma yapmıyoruz. Artırmayı bir sonraki desende artık yapacağız. İlk ilmeği düz örecekmiş gibi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar tüm ilmekleri kenarlar dahil düz örgü ile devam ediyorum. Şimdi arka yüzde desenleri yapmak üzere ilk rengimi ekliyorum. Şu anda şuraya geldim. Buraya kadar bir kez artırma yaptım. Şimdi bu desenimin nasıl yapıldığını göstereceğim. Önce kenarlardan yedi ilmek haroşa örgümü yapıyorum. İlk ilmeğimi düz örecekmiş gibi örmeden aldım. İşarete kadar olan altı ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım, işaretimi de buradan aldım. Şimdi açık renk ipimi ekliyorum. Açık renk ipimi bakın bu koyu renk ipimin altından aldım, parmağıma doladım ve bununla aradaki ilmeklerimi bir sıra ters örüyorum. Şöyle parmağımla tutturdum. İlk ilmekten itibaren ters örmeye başladım. Şimdi ikinci ilmeği de yine ters örüyorum ama örmeden önce şu başladığım ipin ucunu şöyle şişimin üstüne atıyorum. Daha sonra ipimi dolayıp ters örüyorum. Üçüncü ilmeği normal ters ördüm. Bir sonraki ilmekte yine şu ipimin ucunu gizliyorum. Üste aldım, ters ördüm. Bir sonrakini tek başına ters ördüm. İsterseniz bunu daha sonra da çekebilirsiniz. Ben örme esnasında gizliyorum. Yine üste aldım, ters mi ördüm. İpin ucunu alta aldım, ters. Bakın aslında çok kolay. Şöyle tutuyorum şişimin üstüne sol elimle normal ters ördüm.
Şimdi buradaki işaretime kadar aradaki tüm ilmekleri açık renk ipimle ters olarak örüyorum. Şimdi bakın işaretime geldim. Bu kenar ilmeklerimi de mor öreceğim. Ancak mor ipim bu uçta kaldı. Burası için ayrıca mor ip ekliyorum. Bu işaretimi de çektim artık. Ayrı bir mor ipimi alıyorum. Bunu ekliyorum. Bu mor ipimi bunun ucuna da bağlayabilirim. Yine bir, bir önceki yaptığım gibi ucunu tutarak da örebilirim. Ben buradaki ipimin ucuna bağlayarak morla devam edeceğim. İpimi arkaya aldım. Buradaki yedi ilmeğimi düz örgü yapıyorum. Haroşa örgüm bunlar. Bir sıra açık rengimle ördüm. Dört sırada modelim oluşuyor. Döndüm. Yine ön yüzdeyim. Herhangi bir artırmam yok. Bir sonraki artırmam bu desenden sonra. Şimdi ilk ilmeği düz örecekmiş gibi örmeden aldım. Sıradaki altı ilmeğimi mor ipimle düz olarak örüyorum. Açık renk kısmına geldim. Bakın bu ipimi arkada bıraktım. Şimdi arkadan açık renk ipimi alırken şu ipimin altından alıyorum. Bakın şu şekilde. Arada boşluğun oluşmaması için ve öne aldım. Şimdi ön yüzde bu ilmeklerin hepsini ters öreceğim. Bu şekilde. Bakın şu ipin etrafından dolamış oldum. Şimdi şuradaki yedi kenar ilmeğime kadar aradaki tüm ilmekleri ön yüzde açık renkle ters olarak örüyorum. Son açık renk ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeklerime geldim. Yine bakın açık renk ipimi arkaya aldım. Şimdi bu kenardaki yedi ilmeğimi mor iple öreceğim. Açık renk ipim arkada, mor ipimi bu ipimin altından alıyorum. Bakın açık renk ipimin altından mor ipimi aldım, parmağıma doladım ve açık renk ipim burada arada kaldı. Sıradaki yedi ilmeği düz olarak örüyorum.
Bu şekilde. Şimdi yine döndüm. Bakın üç tane ipim var. Mor, açık rengim var ve bu kenarda da ayrı bir mor ipim var. Üçüncü sırama başlıyorum desende. Yine kenarları haroşa için ilk ilmeği düz örecekmiş gibi örmeden aldım. Sıradaki altı ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Şimdi bakın şu pudra rengi ipimi bu mor ipimin altından geçirerek parmağıma doladım. Pudra renginden üçüncü sıramı yapıyorum. Bakın şu şekilde. Şimdi arka yüzdeyim. İki ilmeği birlikte ters olarak topladım. Bir doladım. Yine sıradaki iki ilmeği birlikte ters olarak topladım. Yani kestim. Bir doladım. İki ilmeği topladım. Doladım. Topladım. Bir doladım. İki ilmek birlikte ters olarak topladım. Bu şekilde bu kenara kadar devam ediyorum. Doladım, topladım. Yine bir doladım, iki topladım, bir doladım ve yandaki ilmeği tek olarak ördüm. Yine kenar ilmeklere geldim. Bakın bu beyaz ilmeğin altından buraya ekledim, ipimi aldım ve şişimin önüne geçirerek burada yedi ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine ön yüzdeyim. Modelim oluşmaya başladı. Kenarları yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. Sıradaki altı ilmeğimi mor ipimle örüyorum.
Mor ipimi bıraktım. Şimdi mor ipimin altından pudra rengi ipimin ucunu aldım ve şişimin önüne geçirdim. Ön yüzde tüm pudra rengi ilmeklerimi ters örüyorum. Yine ipimi arkaya aldım. Mor ipimi pudra rengimin altından alarak kalan yedi ilmeğimi düz örüyorum. Desenim hazır. Şu şekilde. Şimdi deseni tekrar söyleyelim. Arka yüzden başladım. Arka yüzden ara ilmekleri bir sıra ters ördüm. Ön yüzden yine bir sıra ters ördüm. Üçüncü sıra arka yüzde iki topladım, bir doladım, iki topladım, bir doladım. Dördüncü sırada ön yüzde yine tüm pudra rengi ilmeklerimi ters örerek desenimi tamamladım. Şimdi yine arka yüzdeyim. Bu aradaki düz kısmı ve ikinci artırmaya geçiyorum. İlk ilmeğimi yine düz örecekmiş gibi örmeden aldım. Sıradaki altı ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu kenar haroşa kısmım. İpimi öne aldım. İpim önde. Şimdi ipimi pudra rengi ipimin altından geçirdim. Bu ipimi kesmiyorum. Daha sonra tekrar üçüncü desen uygulamasında kullanacağım. Kenardan onu götürerek. Şimdi pudra rengi ipin altından aldım ve aradaki pudra rengi ilmeklerimin tümünü arka yüzde ters olarak örüyorum. Ön yüzde düz örgü oluşmasını istiyorum. Şimdi kenar yedi ilmeğimi düz öreceğim. Ancak ondan önce bakın şu ipimi üste çıkarmak üzere bu ipimi de kesmiyorum. Daha sonra yine diğer renklerde, desenlerde gerekecek.
İpimi, bu ördüğüm ipi bu ipimin etrafında bir kez dolandırarak bu ipimi de yukarıya almış oldum. Arada bakın kaldı, bir sıra üste çektim. Şimdi öne alarak düz örüyorum yedi ilmeğimi. Yani bu ipimi arada gizliyorum. Döndüm. Şimdi burada ön yüzde ikinci sırada, yani bu moru desenden sonraki arkadan bir ters mor ördük, ters sıra. Şimdi ön yüzde yine artırma yapacağım. Kenar ilmeklerini yine ilk ilmeğini düz örecekmiş gibi örmeden aldım. altı ilmeğimi kenardaki haroşa örgümü yürütmek için düz örüyorum. Bakın iki, dört, altı, yedi ilmek. Şimdi artırmaya başlıyorum. İlk ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi aynı şekilde bir kere düz ördüm. Şişimi arkaya aldım. Aynı ilmeğin arkasından bir daha batarak bir düz daha ördüm. Yine arada bir ilmek düz örüyorum. İkinci ilmeğimi bir kere düz, şişimi arkaya alıyorum. Arka ipin içinden batıyorum. Bir düz daha örüyorum. Yine bir ilmek düz. Bir sonraki ilmeği bir kere düz, şişimi arkaya alıp arka ipin içinden bir düz daha örüyorum. Bu şekilde buradaki son yedi ilmeğe kadar devam ediyorum. Evet, şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Buradaki ikinci artırmamı yaptıktan sonra tekrar pembe ipimle modeli örneği uyguluyorum. Bir kez daha artırma yapıyorum. Yine pudra rengimle modelimi uyguluyorum. Bu sefer artırma yapmadan dört sıra düzümü örüp peşinden beş diş tüm ilmeklerimle haroşa örüyorum. Bu arada ilik açmayı da unutmuyorum. yedi diş arayla bakın ilik açmıştım. iki, dört, altı, yedi. Burada bir ilik daha arka yüzden açmayı unutmuyorum. Evet arkadaşlar, bir yaş bebek roba modelim bu. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.